Evet, merhabalar. Kur düşüşü sonrası bugünkü konumuz da Honda Civic. Honda Civic'in fiyatı nereden nereye düştü? Şimdi tablo üzerinden hep beraber bakalım. Sol tarafta güncel fiyatları görürken sağda da eski fiyatı görüyoruz. Ortalama model başında 50 bin lirayla 60 bin lira bandında fiyat indirimleri olduğunu görüyoruz. Rekabette pek çok ürün çok daha fazla indirim yaparken Honda Civic cephesindeki indirim oldukça minimal kalmış gözüküyor. Yeni nesil Civic özellikle pek çoğunuz tarafından FC5 kadar beğenilmese de satış adetlerinin oldukça iyi gittiğini görüyoruz. Tabii ki araç yokluğuna mı bağlı yoksa bu model gerçekten beğenildi mi? Araçlar bollaştığı zaman satış adetlerine baktığımızda bu sorunun cevabını alabiliriz. Özellikle test aracıyla yaptığım deneyimde kapı rüzgarlıkları gibi aksesuarların içeride rüzgar sesi oluşturması gibi detaylar açıkçası pek hoşuma gitmemişti. Özellikle bu tarz aksesuarlar dayatılarak satılması bu aracın da bu anlamda kullanıcıları yolda rüzgar sesinde üzecek gibi gözüküyor. Genel anlamda önceki kasaya göre iç mekanda daha kaliteli bir ambiyans sunan ürün sizce bu anlamda daha mı başarılı yoksa FC5 daha mı iyi sizce? İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.